Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Nerede lan orada?
Firing sounds detected. You're being attacked.
Bak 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 bak. Bir şey var. Ayağının arkasında.
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Enemies ahead! Enemies ahead! Marked a location. Enemy.
Enemies ahead!
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Enemies ahead! Fall back to safe zone.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Alana geçelim, alana.
Ulan bir telefon açıyorlar anasını satayım. İki kişi mi var karşımızda?
Aynen, çok iyi gitti. 3 kişi var. Bir helikopterle gidiyordu. Lan ben şu dörtlü RPG'yi çok sevdim de mermiyi bitirdim. Dörtlü dörtlü harika oluyor. <laughs>
Alana güzel bir tepeye geçecek de.
Lan şuraya gidip şuranın tepesine çıkabilir.
Dölleri bir avlayalım. Şurayı alalım şuraya.
Zaten alan çok dar.
Aynen aynen.
Tam bir RPG mermisi yok mu be? Aa, mermi bulamadım.
Aa, helikopter var.
İşte. Güdümlü olsa. Dur bakalım.
Var bende güdümlü.
İniyor adam. Adam iniyor. Şu an görüş alanımda değil benim.
Oo, gördüm.
Yukarı geleceğim.
Çukura indi.
Geleceğim. Lan sen orada mıydın? Tam önüne geçtim. Bura tam güzel kuytu. Aha şu bak şurada adam var.
Let's go.
Ne let's go'su ya.
Nerede?
Let's go.
Hay let's go'suna yeri mi değişti yine bunun ya.
Enemies ahead.
Gördüm.
Bak bak.
Giderdim biraz.
Keskin niş. Hop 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 hop. Bomba attı. Lan yine ona rağmen yine yedirdi bize. Bir cam basalım. Sağlık çantası basalım. Adam yakında. Aşağı indim.
Atsın atsın bombasını atsın.
Ha içeride.
Yerde mi?
Şu şeyde. Evin içinde.
Nerede? Orada mı?
Ha orada.
Enemies ahead.
Onun diğeri nerede?
Aa, diğeri şöyle bir indi. Ama da görünmedi.
O da öldü. Diğeri nerede? O öldü öldü.
Ha öldü mü? Diğeri helikopterden atladı, oraya bir yere yattı kesin. Dur bir. Sessiz ol bir dur.
Tamam. Sürünme sesi var gibiydi de bizden çıkıyormuş. Şu elemana bir bakalım neyisi varmış. RPG MPG mermisi buluruz belki. Var mı mermisi? Adamda RPG yokmuş.
M400'e geçeceğim ya, bu çok sekiyor.
Ben hava saldırısı attılar bize. Ama yakınımıza attılar.
Attım, bir şey olmaz. Evdeyiz.
Ha bize at yakınıma bana 5 bana birkaç 556 atsana.
Evdeyiz.
27 tane var. Var mı sende?
Atıyorum.
Peki tamam.
Attım.
Peki bizim bir drone'la bakmamız yok mu? Bende iki tane drone var ha. Atayım sana birini.
Ya sen kullan, sen, ben kullanamıyorum onu.
Tamam dur. Şurada Groza var lan. O Groza'yı alacağım.
Ben attım onu.
Ha baş desen oğlum, ben onu alırdım.
Sekiyor, kullanamadım ya. Sekiyor kardeş. Sen kullan haydi drone'u.
Tamam bir bakacağım.
7.62 de attım buraya, alacaksın.
SİHA şu anda kullanılamaz diyor.
Uçurdun mu?
Yok kullanılamaz diyor.
Dışarı mı çıkmak lazım acaba?
Herhalde dışarı çıkma.
Dışarı çıkmak lazım herhalde. Nerede lan o da?
Firing sounds detected. You're being attacked.
Bak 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 bak. Bir şey bak. Ayağını atarsın. Öldürdün mü lan siyahı?
Hadi bakayım ha. <laughs>